Evet arkadaşlar, dün ee, aşağı yukarı işte bundan bir saat önce filan Artvin'den yola çıkıp Karaman'a geldik. Şimdi de Karaman'dan tekrar Artvin'e doğru dönüş güzergahındayız. Aracımız bir nokta üç Fiat Fiorino Multijet yetmiş beş beygir Emotion modeli. Şimdi ee, sizinle aracımın yol bilgisayar verilerini paylaşacağım. Şöyle kameramıza da biraz zoom yapalım. Dün Artvin'den yola çıktıktan sonra şöyle gidilen yolumuza bakalım. Artvin'de bunu sıfırlamıştık. Toplam bin beş yüz altmış dokuz kilometre yol yapmışız. bin beş yüz altmış dokuz kilometre boyunca ortalama tüketimimiz yedi nokta bir. Yani yüz kilometrede yedi nokta bir litre yakıt tüketmiş ortalama olarak aracımız. bin beş yüz altmış dokuz kilometrede. Ortalama hızımız neymiş? bin beş yüz altmış dokuz kilometre boyunca ortalama hızımız seksen dokuz. Ama şöyle bir şey var. E, tabii şehir içlerinden de geçtik ama yani genellikle şehir içinde araç kullanılmadı gibi. Ortalama hızımız seksen dokuz kilometreymiş. bin beş yüz altmış dokuz kilometre yolu on yedi saat otuz iki dakikada yapmışız. Tabii durduklarımız falan da var bunun içerisinde. Şimdi şöyle değerlendirecek olursak yani aracımız yedi nokta bir litre demek oluyor ki yani bir nokta üç Multijet bir Fiat arabadan yakıt tüketimi konusunda randıman almak istiyorsak doksan kilometre hızı, hatta seksen dokuz seksen sekiz kilometre hızı geçmememiz gerekiyor. Tabi arabaya yüklendiğimiz zaman bir üç güçsüz motor, şanzıman da ona göre hıza duyarlı değil tabii ki. Yakıt tüketimleri haliyle fazla oluyor. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.